Günaydın ve çarşamba gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Ripple Labs, dijital varlık muhafaza firması Standard Custody'yi on bir Haziran'da aldı. Bu yılın başında açıklanan anlaşma, Ripple'ın A B D doları sabit coin'i geliştirmeleri için merkezi bir rol oynuyor. A B D hisselerinin yardımıyla S and P beş yüz ve Nasdaq yükselirken, yatırımcılar tüketici fiyat verilerini ve Federal Rezerv'in açıklayacağı yeni oranları beklemeye devam etti. Apple hisseleri yüzde altı nokta dört artarak bir önceki seanstaki düşüşten sonra rekor seviyeye çıktı. Dünya Bankası A B D ekonomisinin beklenenden daha güçlü performans göstermesi sonrasında iki bin yirmi dört evrensel büyüme tahminini biraz daha olsa iyileştirirken, dünyanın iki bin yirmi altı yılında pandemi öncesi dönemin altında kalacağı düşüncesi gücünü koruyor. A B D Fed faiz oranı kararı on sekiz G M T'de, Japonya B S I Büyük Üretici Şartları Endeksi yirmi üç elli G M T'de, Birleşik Krallık Endüstriyel Üretim sıfır altı G M T'de yayınlanacak. A B D Tüketici Fiyat Endeksi on iki otuz G M T'de, Almanya Harmonize Tüketici Fiyat Endeksi sıfır altı G M T'de, Birleşik Krallık Gayri Safi Yurt İçi Hasıla sıfır altı G M T'de yayınlanacak.
Umarız çarşamba gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.